Selam arkadaşlar, ben Musa Erdoğan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Belçika'da yüz euro ile marketten neler alınabilir? Normal bir markete gideceğiz hani. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Olanlar aldı. Aşağıya geçiyorum. Şöyle sırasıyla gösterelim. Burada böyle kahve fiyatları var. Gördüğünüz gibi iki, dokuz. Bunlar makine atılan kahveler galiba. Çok bilmiyorum. Şöyle Nesquik'ler var. Türkiye'de de bayağı şey rağbet görüyor. Ekmekler var. Hani çoğu insan şöyle ekmek de alabiliyorsunuz. Dondurucuya atabiliyorsunuz. Evet. Nutella var böyle. Kaç? dokuz yüz yetmiş beş gram. bir kilo yakın beş euro. Gördüğünüz gibi. Böyle bunları tercih ediyorum. Kuru ekmek diyet yaparken iyi oluyor. Tam tam. Böyle light şeyimiz. Kaç tane var içinde? on tane var. iki yüz elli gram. bir euro. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi pilav fiyatları var. Bunlar dört çarpı yüz yirmi beş gram. Hani yarım kiloya denk geliyor. elli beş sent. Bunlar çok pratik. on dakikada içinde atıyorsunuz bir poşeti sıcak suya. on dakika içinde hazır. Çok basit o yüzden. Makarna fiyatları var otuz beş sent. Şöyle otuz beş sent yani ne kadar bu gram? yetmiş yedi yüz gram. Makarna otuz beş sent. Şöyle gördüğünüz gibi.
Böyle spagettiler var. O da yarım kilo beş yüz gram. Ee, elli beş sent. otuz beş sente de var burada. Şöyle meyve fiyatlarını göstereyim. Mandalinin iki buçuk kilosu iki kırk dokuz. Ananas, koca ananas bir doksan dokuz. Şöyle mango var bir kırk dokuz. Mango. Avokadolar bir elli dokuz. Hatta bundan alalım iki tane. Avokadolu mangoları göstermiştik. bir kırk dokuz. Kocaman. Kısaca şöyle alkol fiyatlarını gösterelim. Bira bir tekila ile beraber yetmiş dokuz sent. Heh. Şu biranın tanesi otuz beş sent. <clears throat> Buranın viskisi on iki euro. Buranın aperosu var. Vodka var. Şöyle fiyatı on yetmiş beş. Şöyle bira var kocaman. Yüksek alkolü, sekiz buçuk alkolü var. Mesela bu seksen sent. Hani bir insan burada en ucuzu en ucuzu on bir euro çalışıyor. Düşünün yani bir saat çalıştığında on dört on beş tane bira içebilir.
Şöyle gibi alışverişimizi bitirdik arkadaşlar. Sıradayız. Bakalım ne kadar tutacak. Ayı doldurduk bayağı. yüz euroyu biraz geçti. Toplam hepsi yüz yirmi iki euro tuttu. Evet arkadaşlar, şu anda mahallemize girmiş bulunmaktayız. Şöyle göstereyim. Burası yeni yerleşim yeri. Önceden de söylediğim gibi önceden komple bir arsaymıştı. Şunlar insanların kendisinin yaptığı evler. Arsa alıp. Şunlar sosyal fon, devletin yaptığı evler. Şurada birbirine benzeyen olduğu, sağ ve solda olduğu gibi. Bunları işte TOKİ gibi düşünün. Devletin yaptığı evler. İşte sıraya giriyorlar. Kazananlar alabiliyor galiba diye düşünüyorum. Şurada gördüğünüz Koca ev. Benim ev. Buranın büyük, en büyük evi olduğunu sanıyorum. Yani şura mahallenin. dört veya beş yatak odalı. Ondan sonra şunlar falan ufak mesela. Biz biraz yaptırdığımızda şöyle biraz abartmıştık. Abartmıştık değil de yani maddiyatımız vardı, şeyimiz vardı, yaptırmak istedik. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada tepede genellikle güneş panelleri oluyor. Bizim güneş panelleri gördüğünüz gibi şurada. Ee, kaç tane var? beş, on, on dört tane var. Bunlar elektriği falan bedava kendisi üretiyor. Şöyle sokağımız. Komşu ne yapıyor? Taşları atıyor. Bunun da amına koy. Şöyle geldik. Bu taşları döşettik. Geçen sene. Hoppa. Normalde bahçe kapısı vardı da orada beğenmediğimiz için geri gönderdik. Anahtarı alayım, anahtarla sonra açamıyoruz. Ah, lambalar açık kaldı. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüz yirmi iki liraya neler aldığımızı göstermek istiyorum. Çok şey var. Mesela şöyle şarap aldık. Bir tane. Üç tane şöyle bira aldık. Beş tane Red Bull aldık.
Kaç? üç, altı tane böyle ton balığı aldık. Nutella'mız var. üç paket tavuğumuz var. Ta yedi yüz gram tanesi. Ondan sonra isterseniz kamerayı alayım, şöyle göstereyim size, daha bir e, açıklamalı olur. E, daha bir göster e, iyi olur. Bakalım şöyle aldıklarımız böyle gözüküyor. Yumurta almışım. iki paket, bir tane daha olacak ama nerede bilmiyorum. Şöyle dondurma var, iki kiloluk, iki buçuk kiloluk pardon. Muzumuz var bir kilo. Ekmeğimiz var. Ondan sonra e, havuçumuz var. Kornet dondurma var. Bir tane daha dondurma var. Şöyle diyet için işte kahvaltı gibi bir şey böyle. Pilav var, mandalin var bir kilo. Yağ var. Ondan sonra limon var yarım kilo. Elma var. Şöyle krep gibi bir şey var. Sonra peynir var. Şu peynirler falan Türkiye'de, hani bu Hollanda peynirleri falan gerçekten çok pahalı. Şöyle bir peynir daha var. Böyle bir light peynir daha var. Mozzarella var. Bu mozzarella'dan bir iki, iki tane aldık. Ondan sonra bu, bunlar ne oluyor bilmiyorum. Şey işte Maiswaffle Türk, hani burada söylenen adı. Bundan almışız dört paket. Şu kuru ekmekler var böyle. Mangomuz var iki tane. Ondan sonra çocuklar için yoğurt gibi böyle meyveli şey. Krebimiz var. Bir tane daha yumurtamız var. Bu Frank elması mı işte ne adı bunun, ne olduğunu bilmiyorum. Kaki diyorlar burada. Frank elması üç tane. Avokadomuz var iki tane. Salatalığımız var. Burada büyük bayağı salatalıklar. Tütünümüz var böyle Marlboro'nun. Kaç para bu? elli gram yedi yetmiş beş. Çok sigara içmiyorum ama işte böyle bazen e, sarıyorum şeye, rızlaya. Daha iyi oluyor. Benim için daha güzel. Çerezimiz var böyle. Karışık. Ondan sonra Nutella'mız var. Soğanımız, üzümümüz var. Böyle bir yoğurdumuz var yarım kilo. Çikolatalı sütümüz var altı tane. Fasulye var. Böyle iki litrelik altı tane su ve çocuklar için on iki tane şöyle suyumuz var. Sonra daha göstermediklerimiz yani karışık gündelik ihtiyaçlar. Cipslerimiz dedim, şarabımız dedim. Biranın tanesi yetmiş sent olması lazım yanılmıyorsam. Strong, sağlam, hani ağır bir bira. Alkol oranı sekiz nokta beş. Bira içen birisi değilim. Yani içkiyle çok artık ara-, aram yok. Önceden biraz hani falan içiyordum viski falan da şu anda içkiyle bağlı çok aram yok. Şöyle şarap var.
Bu şarabın da tanesi iki lira falan, iki euro falan olması lazım. Hani on buçuk. Güzel, gayet güzel, içimi güzel. Öyle köpek öldüren falan filan değil. Burada iki kilodan daha fazla armut var. Armutlarımız şöyle. Şöyle armutlar var. Gösterdiğim gibi altı tane Red Bull var. Tanesi bunların otuz beş ya, ya da kırk sent olacak. Burada ürünler gördüğünüz gibi güzel. Yani kaliteli meyvenin, sebzenin hani böyle çürük, ezik falan filan, domatesin yok. Buradaki kaliteli ürünlerle normal ürünler arasında çok bir fark yok. Yani ama mesela Coca-Cola'nın yerini şimdi mesela bir, hiçbir şey tutamıyor. Nutella'nın mesela yerini bir şey tutamıyor ama kalkıp şöyle Nutella'nın tabii hiçbirini tutamıyor. Kalkıp Lay's falan bunlar falan çok fark etmiyor. Gösterdiğim gibi. Size sadece arkadaşlar burada alım gücünü göstermek istedim. Alım gücü burada nasıl? Şöyle kamera pardon açayım şunu. Alım gücü mesela burada nasıl? Siz Türkiye'de yüz yirmi iki liraya bir günlük çalıştığınızla, yani biz burada sekiz saat çalışıyoruz. on iki saat çalışmış olsaydık yüz yirmi lira alırdık. Yemek fişimiz falan da on iki falan olurdu. yüz yirmi euro falan olurdu. yüz, o zaman da yüz otuz beş euro falan olurdu. on iki saat çalışsaydık. Bir insan burada mesela on iki saat çalıştığı zaman en düşük, en vasıfsız bir insan asgari ücretinde şunları alabilir. Yani gördüğünüz gibi içinde tavuğu var, üç paket yedi yüz gram, avokadosu var, tütünü var, onu var, şunu bunu var. Tabii ki Türkiye'yi kötülemiyorum, etmiyorum. Sadece size burada alım gücünü gösteriyorum. Lütfen siz bunu yüz yirmi ya da yüz yirmi iki euroyu dokuz buçukla çarpmayınız. Birim olarak düşünün arkadaşlar. Biz burada euro kazanıyoruz, euro harcıyoruz. Saatlik olarak ücret alıyoruz. O zaman her gün düşünsenize on iki saat çalıştığımızı otuz gün içinde, hani üç bin iki yüz en vasıfsız eleman üç bin. Burada bir çatı ustası var mesela. Çalışıyor usta, saati kırk euroya çalışıyor arkadaşlar. Yazın bu adam kendi işleri falan olduğu için hani birinin yanında, yazın burada günler çok uzun. Saat burada güneş beşte çıkıyor ve hava saat onu yirmi geçe kararıyor. on dört on beş saat usta burada çalışıyor. Hani dört yüz elli beş yüz euro günde para kazandığı oluyor ustanın. Yani o zaman bunu adamın düşünsenize, otuz gün çalıştığını, öyle bir şey olduğunu yaz sezonunda günde on beş bin euro para o zaman koyuyor. E birim olarak çarptığınız zaman o zaman on beş bin euroyu da yüz elli milyar yüz kırk milyar olarak gözükün. Yani bunu çarpmayın birimle. Biz burada euro alıyoruz, euro kazanıyoruz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Bir dahaki e, videoda neler istediğinizi söyleyin. B M W'ye gidebiliriz. Burada Tanıdık. Erhan götürecekti de yalan yaptı. Başka bir Amerikan arabalarını görmeye gidebiliriz. Ev fiyatlarını, faturaları, elektrik gider, su gider, onları gösterebilirim. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.